Ahnef bin Kays rahimeullah der ki, çocuklar için her anne baba zorluklara katlanmalı. Onların ayakları altında yumuşak yer, başları üstünde gölge olmalıyız. Onlara sert davranmayalım ki bizden uzaklaşmasınlar. Bizden usanıp ölümümüzü beklemesinler. Şimdi öyle olmuyor mu? Şimdi öyle olmuyor mu? Anneler, babalar ihtiyarladığı zaman niye huzur evlerinde buluyorlar kendilerini? Nedir bunun sebepleri? Çünkü küçükken kıyamadılar, kıyamadılar evlatlarına. Sabah namazlarına kaldırmadılar. Allah korkusunu vermediler. Allah'a itaati vermediler. Allah'ın yasaklarını terk etme şuurunu vermediler. Onlara kaba davrandılar. Ergenlik dönemi geldi. Zannetti ki anne baba çocuğumuza hep sözümüz geçecek. Hayır, geçmeyecek. Sen küçükken eğitmediğin için ergenlik döneminden sonra İslam bayrakları açılacak. O İslam bayrakları da işte senin huzur evine gidiş biletindir işte. Senin huzur evine gidiş biletindir. O yüzden evlatlarımıza yumuşak davranmak zorundayız. Onlara sert davranmayalım ki diyor bakın, bizden uzaklaşmasınlar. Bizim ölümümüzü beklemesinler. Nice evlatlar var ki bugün anne babasının ölümünü bekliyor. Ölse de bir kurtulsak diyor. Nedir bunların sebebi? İşte bunların sebebi küçükken yavrularımızı eğitemediğimizden kaynaklanıyor. Başka hiçbir sebebi yok.